Sen hiç aşık oldun mu? Cihan birbirine aşık onlar.
Çok güzel dedin. Ama senin aşk hakkında bilmediğin bir şey var.
Neymiş?
Bizim ailede mutlu aşk yok. Ben onların birlikte olmalarına hiçbir zaman engel olmadım.
Nara! Ben kararlıyım bu sefer. Kaçalım buradan.
Ama onlar buna rağmen hiçbir zaman birlikte olamadılar.
Çaresiz kalmış.
Savaşsaydı. Savaşsaydılar.
Şahin'e gidersen seni asla affetmem.
Sizin ne tür bir ilişkiniz var?